Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi balıktayız. Gördüğünüz gibi olta suda. Şu an olta suda. Bir tane mandal yaptık, ona taktık. Ağaç parçasından, dal parçasından. Oltayı arada sırada böyle oynatıyor. Şimdi gelip gelmeyeceğini göreceğiz arkadaşlar. Arada sırada kaldırıyor, indiriyor. Sazan avı böyle işte arkadaşlar. Bekleyince geliyor. Beklemezsen gelmiyor. İşin özü. Manzara da böyle. Evet. Şu an heyecanlıyız. Evet. Sakin ol. Az önce bir vuruş aldık arkadaşlar. Yine bizi heyecanlandırıyor. Gelir mi gelmez mi bilmiyoruz ama umarım gelir. Yerimizden kalkacağız bakalım. Öyle görünüyor. Heyecan dorukta. Manzaraya bakalım arkadaşlar.
Çekse çekecek de.
Evet. Manzaramız da şu şekilde. Balığın gelmesini bekliyoruz. Ne demişler arkadaşlar? Bir yer ıslanmadan balık tutulmazmış. İşte biz de sabretmeden bu balığı tutamayacağız. Öyle görünüyor. Bekleyeceğiz bakalım arkadaşlar. Bu sefer de arkadaşlar diğer oltamıza vurmaya başladı. Onu oynatıyor. Bir onu, bir de şunu arkadaşlar oynatıyor. Hangisine gelecek biz de bilmiyoruz işin açıkçası. Bakalım kısmetimize hangisi gelecek olursa göreceğiz ne geleceğini. Olta da bu şekilde arkadaşlar. Orijinal görüyorsunuz.
Biraz daha oynasa onu da çeker.
Evet. Bu arada arkadaşlar kanocular da bu tarafa doğru geliyor. Sazan avındayız. Evet. Şu an oltamızı çektik. Geliyor mu? Evet. Şu an geliyor. Bakalım arkadaşlar.
Gelen bak büyük, büyük değil.
Büyük değil dedi. O olsun.
Kaçmış da olabilir. Yok.
Kaçmış mı?
Yok kaçmış.
Geliyor mu? Arkadaşlar şu an kıyıya doğru geliyor. Bakalım. Küçücük bir tane sazan. Evet. Sonuçta geldi mi? Geldi arkadaşlar. Bakın. Şu an o kadar beklemeden sonra güzel bir av. Bakalım.
Biliyordum o ekmeği böyle alacağım. <laughs> Gel.
<laughs> Ne?
Elime aldım bu vuracağını.
Biliyor muydun? Evet.
Tahmin ediyordum yani.
Tahmin ediyorduk dedi. Evet. Sazanımızı aldık. Arkadaşlar böyle güzel bir merada, güzel bir merada, güzel bir balık avı. Ufacık. Bu bizi şöyle mutlu etti arkadaşlar.
Burada beklemenin bir anlamı oldu hiç olmazsa. Güzel bir avla heyecanımız arkadaşlar yerine geldi. Arttı. Şimdi diğer oltalarımız da inşallah güzelce
Yemi yiyen bunlar.
çalışmaya başlar inşallah. Dayım da diyor ki yemi yiyen bunlar diyor. Evet arkadaşlar, sabahtan beri böyle tık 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 diğer oltalar da vuruyor ama küçük olduğu için tam alamıyordu. Şimdi aldı. Meramızı görüyorsunuz. Hem kafa dinlemelik hem de balık tutmalık bir yer. Evet, tam anlatırken arkadaşlar işin açıkçası şu gördüğünüz var ya şu olta. Bak ona da yavaş yavaş vurdu, bıraktı. Balıklar da atlıyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Merada balık gerçekten var. Böyle dalga yaptı, görüyorsunuz. Herkese rast gelsin. Oltası suda olan herkese rast gelsin diyoruz. Oltası suda olmayanları da su kenarlarına <laughs> bekliyoruz arkadaşlar. Umarım oltanız suda olur. Avınız bereketli olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.